Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Raf Game kanalından Atan arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar banlanmış bir eve nasıl girilir onu göstereceğim arkadaşlar. Ben e, bu eve şu an giremiyorum. Bu evden banlandım arkadaşlar. Ama arkadaşlar bir arkadaşınız gelip zil üzerine tıklarsa arkadaşlar ve sırtına ve ve sırtına alma seçeneğine tıklarsa arkadaşlar ve siz bunu kabul ederseniz arkadaşlar sırtına biniyorsunuz arkadaşlar ve bu şekilde içeri girebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben şu an arkadaşımın sırtındayım arkadaşlar ve içeri giriyoruz. Bu şekilde girebilirsiniz. Ama eğer buradan zıpla seçeneğine tıklarsanız direkt buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde banlanmış eve girebilirsiniz. Ama orada inmemeniz lazım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kısa bir video oldu arkadaşlar. Ee, böyle daha çok bilgilendirici video istiyorsanız kanalıma abone olup like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. İyi kalın. Raf Game'de kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.